Gerçekten ceket giymeyi o kadar çok özlemişim ki. Ben buradan duruşmaya gitmek istiyorum şu anda. Bugün birlikte bir davete hazırlanacağız.
Bu sefer saçlarımın ve gözlerimin ön planda olduğu bir görünüm istiyorum. Klasik bir ten makyajı yaptım.
Dağıtalım. Bayağı güzel oldu. Kontürü allığı uyguladığım yere sürüyorum. Sık kıllı bir fırçayla pıt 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 uyguluyorum. Burnumun altına, yanlara sürüyorum. Huda Beauty'nin bir tinti var. Tam gül kurusu tonlarında. Oldukça kalıcı. İsmi Rosy Kiss. Çok hızlı dağıtmanız lazım. Hemen buraya da süreceğim. Gözümde çok pratik bir makyaj yapacağız. Bobbi Brown'un kalemlerinden Golden Bronze. Şöyle göz kapağıma geçiyorum. Sonra herhangi bir fırçayla hızlıca dağıtıyorum. Hiç zaman almayan çok küçük bir hamle ama gerçekten fark yaratıyor. Küçük bir eyeliner çekiyorum ve fırçamla şekillendiriyorum. Sırada maskara var. Makyaja biraz da toz allık ekleyeceğim. The Balm'dan Hot Mama. Allığın fazlası göz çıkarmaz. MAC Fix Plus kullanıyorum. Güzelce kurumasını bekleyeceğim. Maybelline'in Lifter Liner'larından beş numara. Bu ne ya? <laughs> beş. <laughs> Allah kahretsin. Şu rengin güzelliğine bir bakın ya. Y S L'in Candy Glow'larından altmış sekiz numara. Dudaklarınızı bayağı iyi nemlendiriyor. Şunları çıkaralım. Çok güzel oldu ya. Arkadaşlar ben şu görünüme kalbimi bıraktım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşürüz.